Merhaba Peak Walkers ailesi, bugün Çatalca'da Karacaköy'de bulunuyoruz. Gezi videomuzda önemli bir yapıyı, Anastasia Bizans surlarını keşfedeceğiz. Bu surlar, Marmara bölgesinde İstanbul'un Çatalca ilçesine bağlı Karacaköy beldesinde yer alıyor. Dünyanın üçüncü en büyük surları olarak bilinen Bizans Anastasia surları, Karacaköy Evcik'ten başlayarak Silivri'ye kadar uzanıyor. Bazı kısımları oldukça iyi korunmuşken, diğer yerlerde ise yıkık bir görüntü sergiliyor. En iyi görünüm için Karacaköy Evcik yolu ideal bir nokta. Bu surların yaklaşık 1500 yıl önce inşa edildiği düşünülüyor. Roma İmparatorluğu, eyaletlerin sınırları boyunca sağlam surlar inşa ettirmiştir. Bunlar arasında Hadrian Duvarı, Büyük Britanya ve Trajan Duvarı, Dobruca öne çıkar. 1. Anastasius, 507 ile 512 yılları arasında şehirlerini Bulgar saldırılarından korumak için benzer bir sur inşa ettirmiştir. Prokopius'un 6. yüzyılda yazdığına göre bu sur şehirden yaklaşık 65 kilometre uzakta yer alıyordu ve oldukça uzun olmasına rağmen aceleyle yapıldığı için yeterince dayanıklı değildi. Bu surun korunması için de büyük bir askeri güç gerekmekteydi. Ne yazık ki günümüzde bu tür önemli eserlerin pek değer görmemesi üzücü bir durum. Tarihlerini ve neden yapıldıklarını anlamadan define avı gibi kazılarla zarar görmeleri de gerçekten kaygı verici. Daha fazla duyarlılık ve özen gösterilmesini umuyoruz. Bir sonraki durağımız Evcik Plajı yakınlarındaki St. Georgia Kilisesi'nin kalıntıları. Eser neredeyse yok olma aşamasına gelse de yine de görmenizi istedik. Rota ve parkur oldukça kolay ama hava gerçekten çok sıcaktı. Bu tarz içeriklerin devamı için bizi takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler. Kilisenin 9. ya da 10. yüzyılda Bizans döneminde inşa edildiği düşünülüyor. Bu yapı, Anastasius Surları ile Karadeniz'in birleştiği bir noktada, denize hakim bir yerde yer alıyor. Bu sayede günümüzde bile etkileyici bir manzaraya sahip. Kilise, merkezi bir plana sahip ve kubbeyle süslenmiş.
Giriş kısmında tuğladan yapılmış kemerli bir kapı var ve kapının iki yanında pencereler bulunuyor. Kilisenin son restorasyonunda Anastasius surlarından alınan taşlar kullanılmış. Mevcut kalıntılara bakıldığında buranın aslında bir manastır kompleksi olabileceği düşünülüyor. Ancak kaçak kazılar yüzünden yapı oldukça zarar görmüş. Kubbe kısmı büyük ölçüde çökmüş ve yapı harabe hale gelmiş. Kilise, Çatalca'da Evcik plajına çok yakın bir yerde bulunuyor. Eğer doğa yürüyüşü yapmayı veya tarihi kalıntıları keşfetmeyi seviyorsanız burası harika bir yer. Bu kilise, Çatalca'daki dini mirasın önemli bir parçası ve bölgede kalan az sayıda Bizans dönemi yapılarından biri.
Duvar Karadeniz kıyısından başlayarak Silivri'de bitmektedir. Toplam uzunluğu 56 kilometre olarak bilinmektedir. Karadeniz son sınırı gördüğünüz gibi. Şu anda surun son kalıntılarına görüyorsunuz. Aşağı tarafta uç kısımda da orayı da gösterebilirsek. Şu uç kısımda da bir yer var. Orayı da çekmeye çalışacağız.
Evet, surdan kalanları görüyoruz arkadaşlar şu anda. Ciddi bir yükseklik var burada da. Umarım görünüyordur. Daha fazla uca gidemiyorum.
Hasan Çavuş'a selam olsun burada. Ben düşmüşüm abi.
Kahvaltının hemen ardından dönüş yoluna geçiyoruz. Sonraki durağımız Çatalca Gümüşpınar Köyü mevkiinde bulunan Kurşunlugerme Su Kemerleri. Tarihi 4. yüzyıla kadar uzanan antik dönem, Roma-Bizans mühendisliğinin en görkemli eserlerinden Çatalca Su Kemerleri sistemi, dünyadaki en uzun su kemeri olarak bilinmektedir. Yolculuğumuzun ardından sizi bu muhteşem yapı ile baş başa bırakacağız. Kemere ulaşan arazi yolu araç için gayet stabil. Yaya intikal tercih edilirse Gümüşpınar Köyü'nden ortalama 8 kilometrelik bir rota sizleri bekliyor. İniş için kolay, çıkış için orta zorluk seviyesinde bir parkur. İntikallerimiz esnasında hiçbir olumsuzlukla karşılaşmamış olup herhangi bir yırtıcı hayvana da rastlamadık.
Bölgeye girdiğimizde gözümüze bir ev ve güzel bir bahçe hemen çarpıyor. Bu alanın korunması ve kültürel mirasın sürdürülmesi adına yerel jandarmanın aldığı önlemler olduğunu düşünüyoruz. Ancak evdeki kişinin umursamaz tavırları nedeniyle o kısmı görüntülemedik. Bahçeli evin yanından geçince su kemerine ulaşan dar bir yol bizi karşılıyor. Eserin yanına yaklaştıkça heyecanımız ve merakımız artıyor. Bu tür yapıları incelemek ve siz değerli izleyicilere sunmak bizim için büyük bir keyif.
Araba var.
Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız lütfen bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bayağı dik lan. Bakalım mı güneşin?
Ve nihayet Kurşunlugerme Su Kemeri'ne ulaşıyoruz. Büyüleyici bir görünümü ve devasa bir boyutu vardır. Yapı Bizans döneminden kalma Anastasius Surları ile aynı dönemde yapılmıştır. İstanbul'un en büyük ve en uzun su kemerlerinden biri olup ortalama 1500 yıllık bir eserdir. Osmanlı döneminde de önemini korumuştur. Özellikle Kanuni Sultan Süleyman döneminde Mimar Sinan tarafından onarılmıştır. Yapının ilk katında kemer arası mesafe ortalama 8,5 metre, yükseklik 16 metre olarak ölçülmüştür. İkinci ve son kata çıkıldığında yükseklikler 7,8 metre olarak ölçülmüştür. Kemerin uzunluğu yaklaşık 123 metredir. Yüksekliği ise ortalama 35 metreyi bulur. Tahribatın verdiği ölçü sapmaları gayet normaldir. Kemerin isminin kurşunlu olmasının nedeni üst kısmının geçmişte sızıntıyı önlemek maksadıyla kurşun levhalar ile kaplanmış olmasıdır. Yapının bazı kısımları Hristiyan sembolleri ile bezenmiştir. Bu görüntülere de yer vereceğiz. Kemerin bulunduğu alan nehir yatağı ve bitki örtüsü gibi doğal güzellikleri ile de ön plana çıkar. Kuşların, su canlılarının ve bölgeye özgü bitki örtüsünün bulunduğu bir ekosistem barındırmaktadır.
Harika bir şey. Ama tabii gene definecilerin saldırısına uğramış. Şuraya doğru tırmanıyorum arkadaşlar. Büyük bir tesisat yeri. Batıdan gelen tehlikelere karşı korumak için
Kemerin zirvesine yakın ikinci kat seviyesinde kaçak kazılar neticesinde açılmış çukurların, tünellerin yapıya verdiği tahribat seviyesine şahit oluyoruz. İçler acısı bir tablo ama bu kısımlarında keşfini yapacağız. Kemerin yapısal bütünlüğü ciddi anlamda bozulmuş ve tehlikeli seviyeye gelmiştir. Tünelden içeri girdiğimizde kazı yoluyla açılmış bir odayla karşılaşıyoruz. İçeride malzemelerin bırakılıp gidildiğini görüyoruz. Bu açılan odanın yapıya içten zarar verdiği kesin. Daha fazla denemekten vazgeçmiş olmaları ise bir nebze de olsa sevindirici bir durum.
Bu sembollerin anlamlarını tam olarak çözemesek de 15 asırlık bir sanat için oldukça etkileyici görünüyor. Haç dışında kalan ve harflerle süslenmiş sembollerin anlamlarını bilenler, yorumlarda bizimle paylaşırsa çok memnun oluruz. Haç, Bizans İmparatorluğu'nun Hristiyan kimliğini yansıtmak için kullanılmış. Ayrıca düşmanlardan ve kötü ruhlardan koruyucu bir işlevi olduğuna inanıldığı da söyleniyor. Su geçmişte gördüğünüz dere yatağından kemere akarak karşıya geçiriliyormuş. Kemerin zirve katına nihayet ulaşmış durumdayız. Yürümek bir hayli tehlikeli, kimi yerlerde kemerin zirvesine varana dek kazı yapılmış maalesef.
Oğuzhan, ağaçlar tutarak gel ha.
Hı?
Su kemerinin üzerindeyiz şu anda.
Büyük bir dere yatağının üzerinde duruyor. Evet.
Ve sonunda Peak Walkers zirvede. Bugün Peak Walkers ekibi olarak tarihin ve doğanın buluştuğu noktadaydık. Kurşunlugerme Su Kemeri. Yüzyıllar önce Bizans'ın suya olan ihtiyacını karşılamak için inşa edilen bu muazzam yapının zirvesine çıktık. Sadece taş ve kemerlerden ibaret değil. Bu, insanın azmi, mühendisliği ve inancı ile doğanın güzelliğinin birleşimidir. Zirveye ulaşmak yalnızca fiziksel bir yolculuk değil, aynı zamanda ruhsal bir keşifti. Her adımda geçmişin izlerini ve bugünün kararlılığını yan yana hissettik. Bizler için zirvedeyiz demek sadece yükseklere çıkmak değil, sınırlarımızı aşmak ve doğayla bütünleşmektir.
Peak Walkers olarak bu yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni keşiflerde, yeni zirvelerde görüşmek üzere. Unutmayın, her adım sizi kendi zirvenize biraz daha yaklaştırır.